Sevinmesine bakın.
Allah Allah.
Mario Gomez'in sevinmesine bakın hocam.
Bu nedir ya?
İşte dün Mario Gomez'in yedek biliyorsunuz oyundan çıktı Sinan abi. Oyun... Aman hocam.
Allahu Ekber, ne oldu?
Ne oluyor hocam ya? Ne oldu ya? El bombası attı.
Mario Gomez oyundan e, Mario Gomez oyundan çıktıktan sonra yedek kulübesindeydi. Tekrar getirelim görüntüyü.
Ya Van Persie, Van Persie kovulmalı kardeş.
Bak Rasim bir dur abicim, niye kovdun hemen adamı ya?
Bu ne ya, sevinmiyor.
Ya bir dur abicim.
Ya yürü be abicim ya.
Ertem, eski giydiğin takım elbiseyi niye giymiyorsun?
Hadi ya.
Instagram'a bir soru sormuş.
<laughs> Allah Allah.
Abi öyle bir şey olur mu ya?
Hayır niye yani? Eski giydiğin takım elbise.
Sinan Allah aşkına dur ya.
Eskiden ne giyiyordun?
Siyah beyaz giydim.
E bugün niye yani öyle diyor?
Bugün Atatürk. Atatürk için kırmızı beyaz giydim.
Ha kırmızı. Anladın mı arkadaş?
Ya bu adam.
Ertem güzel popülizm. Paranı koydun.
A, A, Ertem.
Nereden çıktı kırmızı Atatürk'ün X'i var
Ertem.
Ha ne alakası var?
ya.
Yok tabii.
Ertem.
Uydur salladı gitti.
Öyle içimden geldiği için ya.
Ertem.
Ha, onların almak istediği cevabı o öyle cevap veriyor.
Bravo Ertem.
Ya Rasim bir sussana ya.
Kırmızı beyaz içimden geldi.
Ertem.
Rasim Allah aşkına bir on dakika sus ya. Allah aşkına bir on dakika sus ya.
Ben Menderes
Gomez.
Hocam bir anlatayım olayı.
Savancılar ekledim.
Mario Gomez,
Biliyor.
Bizi ortağa.
Rasim, ya Rasim bir susar mısın?
Her şey ortada ya.
Ne olur abicim bak.
Sen yol veriyorsun kardeşim ya.
Hocam bir müsaade eder misin? Sinan abicim, Ahmet abicim bakar mısınız?
Menderes Savancılar.
Mario Gomez, Mario Gomez oyundan çıktıktan sonra, oyundan çıktıktan sonra doksanda Oğuzhan gol atıyor.
Hocam biz kalk gidelim.
Gomez adam.
Gole seviniyor. Geliyor bak yedek kulübesinden koşuyor, geliyor gole seviniyor. Van Persie yedek kulübesinde gole seviniyor. Buyurun Abdülkerim Bey.
E, durumları aynı mı bu iki oyuncunun?
Yok hocam biri daha zengin. Ne bileyim hocam hangi anlamda?
Ya ne demek o yani? Sen gayet iyi biliyorsun yani.
Van Persie daha zengindir ya.
Bunların durumları aynı mı kulüplerinde, takımlarında? Bir tanesi...
Bana ne hocam, ben onu tartışıyorum zaten.
E tamam da kardeşim.
Rasim sen bunu koydurdun bugün.
Ha, bir dakika Ertem.
Sen cevap ver o zaman.
Van Persie'nin adam olmadığını gösteriyor bu.
Bırak bir dakika Ertem. Ertem. Ciddi bir yorum yapalım mı artık?
Hocam adam değil.
Bir on dakika ciddi olalım ya. Bu adam mıdır, madam mıdır? Bu konuşur ya. Bu Rasim'in dilinin kemiği yok ki.
Tamam sen söyle.
Kardeşim Mario Mario Gomez kulübünde çok mutlu.
Sen bugün niye bordo mavi giydin hocam?
Takımında bir sorunu yok. on maçta belki bir tane iki tane çıkmış. Gayet doğru.
Ha bu da Beşiktaş'ın sorunu değil mi?
Öbür adam hayır. Adamın öbürünün sorunu var. O adam takım gol atamayınca ilk oyundan çıkan sanki bunun müsebbibi Van Persie'ymiş gibi ilk oyundan çıkan adam oluyor. Ertesi hafta yedek bırakılan adam oluyor. Adam mutsuz kardeşim. Diğeri mutlu, bir sorunu yok ki. Bu kadar basit. Bunun için yani burada yorum yapmaya gerek yok ki.
Güzel. Peki bu Van Persie niye mutsuz kardeşim?
İkisinin durumu aynı değil yani kulüplerinde.
Van Persie niye mutsuz kardeşim?
E kardeşim adam oynatılmıyor.
Sezon bitiyor.
Oynatıldığı zaman yirmi bak kırk beş dakika zor tahmin ediyor adama. Hemen çıkarıyor. Mario Gomez'in ayağına top değmiyor ama hoca onu seksen dakika sahada tutuyor.
Yazıklık. İnan, inanılmaz bir şey.
Beyler hiç uzatmayın. Bir tanesi adam, iyi adam, bir tanesi kötü adam.
Aa, adam mutsuz.
Bu kadar basit.
Ya tabii, tabii.
Aa!
Bir tanesi kendine çalışıyor, bir tanesi takımın mutluluğu için. Bir tanesi kompleksli, kendini üstün insan zannediyor, üstün ırk zannediyor.
Bravo hocam.
Ne alakası?
Bir tanesi disiplinli bir Alman.
Şu, şu, şu Mario Gomez dört maç şöyle kenarda kalsın bakayım ne olacak.
Biri, bir dakika, birini, birini, birini futbol menajer mafyaları Fenerbahçe'ye yirmi otuz milyon euroya soktular.
Ya bırakın hocam bu işleri ya.
Sakat bitik adamı Van Persie, Mario Gomez ise Beşiktaş'ı taşıyor.
Kakaladılar, kakaladılar.
Bu kadar basit.
Yetenekli, yetenekli.
Ya hocam Mario Gomez'in Van Persie'nin başına gelenler adamın başına gelsin. Bak ya, seviniyor mu sevinmiyor mu görürsün.
Ya ne demek ya? Oynamak zorunlu mu öyle kontratta?
Ya hocam, hocam adama adama Haksızlık yapılıyor hoca tarafından.
Niye?
Tabii. Mesela Fenerbahçe takımı golü bulamazsa bunun tek sorumlusu dünkü maçın mesela tek sorumlusu Van Persie'ymiş gibi. İlk akla gelen adamı oluyor. kırk beş dakika ayağına top değmemiş mesela Alper Potuk yetmiş beş dakika sahada kalabiliyor. Ya Van Persie bu. Kötü de oynayabilir. Alex de Souza'nın ayağına top değmediği maçlar bilirim ben. seksen beş dakika top değmiyor ayağına. seksen beşte bir tane çakıyor, bir tane attırıyor.
Sinirlenmeyin hocam. Sinirlenmeden anlatın.
Böyle oluyor.
Ee?
Van
Sinirlenmeyin hocam.
Böyle yani bu.
Persie doksan dakika
Yani her
Vallahi sinirlenmeyin. Ben
oynamadı.
Ya bak
oyundan alınan
üzüldüğüm için söylüyorum.
Ertem'cim,
somurtacak mı?
Boş ver hocam.
Ertem'cim.
Onlar düşünmüyorsa sen niye sinirleniyorsun, üzülüyorsun?
Hayır kardeşim, ben şuna sinirleniyorum.
Senin canına yazık ya.
Yani bir tanesi Beşiktaş'ta oynuyor, adam oluyor. Fenerbahçe'de oynayan adam olmuyor.
Kim dedi onu hocam?
Hoca dedi işte, bir tanesi iyi adam, öbürü kötü adam diyor.
Ne dedim?
Yakışmadı hocam.
Ne münasebet, size hesap mı
Olur mu yani kötü
Yakışmadı
vereceğim
adam diyor.
hocam.
ya dedim, az bile demişim. Bir tanesi ekmeğinin peşinde, bir
Yakışmadı hocam. Sen yaptın hep.
Ne ekmeğinin peşinde?
tanesi de ekmeği ihanet ediyor.
Ne alakası?
Yalnız hocam halkta, hocam yalnız halkta çok yayılmış.
Parayı alırken iyi. Yedek kalmayacak mısın? Abi.
Tamam.
Bugün avizeci Ümit kardeşimle konuştum. Demin buradaki sandviççi de dedim,
Kim o?
Ne o?
sandviççilerle konuştum. Halk şu diyor. Rasim Bey bu sene belli Beşiktaş'ı şampiyon yapacaklar.
Ağzını Al işte.
Evet.
Bak.
Çünkü yirmi senedir iki defa oldu.
Algı operasyonu.
Bu takımı bu takımı şeyden, ringden düşürmemek lazım diyor. Yoksa Beşiktaş tüpten, toptan marjinalize olacak diyor. Hakikaten herkes diyor ki bu sene şampiyon Beşiktaş değil mi Rasim abi?
Sinan cevap versene buna.
Doğru diyorum ben. Hayır olsun kardeşim.
Abi verdirmiyor ki.
Ben de yanayım.
Algı operasyonu yapıyor. Beşiktaş'ın üstüne algı operasyonu yapıyor.
Ben de bu sene ben artık kardeşim kaşarlandım.
Bir susarsa, hay susarsa,
Hak adalet yok. Bu sene Beşiktaş'ın şampiyon olması iyidir.
hay susarsa,
Çünkü yok olmuş.
Allah Allah. Ters kolpa.
hay susarsa konuşacağım. Sus, sustun mu?
Sustum mu? Ters kolpa.
Konuşabilirim değil mi? Sustun. Abi çünkü hayır şimdi konuşayım yine bir araya bir şey sokacak. Şimdi araya hemen bir şey sokacak. Konuş. Abicim yemezler diyorum bunu, biliyor musun? Yemezler.
Oo.
Yemezler Rasim'cim. Senin bu söylediğini, senin bu söylediğini yemezler.
Beşiktaş'ı şampiyon yapacaklar.
Çünkü ee, her sene aynısını söylüyorsun. Geçen sene de aynısını söyledin. Hemen biraz şey yapınca ne alakası var?
Ya bu sene bu sene sıra geldi ama.
Bir takım kaç tane? yirmi sekiz tane gol atmış. Beşiktaş takımından bahsediyorsun.
Daha hak ediyor.
on beş tane de yüzde yüz kaçırmış takımdan bahsediyorsun.
Hak ediyor, hak etmiyor demedim.
Bu takımı hakemler mi golünü atıyor yani?
Hayır.
Hakem mi santrfor çıkıyor vuruyor be?
Ha, genel bir mutabakat var.
Yapma. Hadi bir tane iki tane hakem,
Ertem,
Penaltı, penaltılar var
bir tane
bu haberi eleştireceğim şimdi.
falan.
bir tane iki tane hakem hatası olabilir Beşiktaş'ın lehine.
Bu haberinizi eleştireceğim.
Neyini?
Bir
Eleştirebilir miyim?
Evet.
şey söyleyeceğim ama bu
Tamam, konuşsun.
Ya bir dakika, bu yanlış ya.
uzun bir lig maratonu bu. Uzun bir lig maratonu. Bakalım otuz dört hafta sonunda göreceğiz artılar eksileri hakemde. Daha durun bakalım. Çok şey gel. Bakın arkadaşlar daha çok su akacak bu köprünün altından.
Dünkü maç olmadığını biliyorum. Bu
Onun için acele
He.
başka bir şeyden bahsediyoruz.
etmeyin ama hiçbir zaman sen çok seviyorsun Futbol Federasyonu Başkanı Yıldırım Demirören'i.
Geçen öyle tabii.
Yok ya şey, hayır hayır ben Yıldırım Yıldırım Demirören'i insan olarak severim ama Yıldırım Demirören değil mesele.
Niye böyle bir şey yapar mı futbol? Ee, ee, olabilir. İnsan olarak sevmek ne alakası var?
Mesele şu.
Yapma.
Mesele şu.
Bir dakika. Ben Abdülkerim abi sormadan önce bir şey söyleyeceğim.
Genel bir mutabakattan bahsediyorum.
Rasim, Abdülkerim abi.
Bak doksan beş, iki bin üç, iki bin dokuz.
Diyor ki aşağıdaki Van Persie'nin fotoğrafı dünkü karşılaşmadan değil.
Çünkü Volkan Şener, ben hayır Volkan Şen
Yukarı. Hayır. Yedek kulübesinde, yedek kulübesi değil de onu biliyoruz hocam.
Volkan Şen oynuyordu o ara.
Yani burası tecrübeli bir spor servisi. Bize uyarıda bulunmayın yaptığımız haberle dakika başı.
Volkan Şen'i gördüm ben.
İçeride siz akşam evde akşam eve oturana kadar burada on bin tane kişinin gözünden geçiyor.
Bizim spor servisimize laf eden haindir.
Biz biliyoruz.
Spor muhabirlerimiz iyidir, adamdır.
Buradaki maksat şu. Buradaki maksat şu. Ya Rasim bir dur abiciğim.
Şimdi mutsuz mu bu adam mesela?
Bu hocam bir müsaade ederseniz bakın siz bana bir
Dün mutsuz mu?
<laughs>
şey sormadan ben anladım Yapacağınızı.
Evet.
Diyorsunuz ki Robin Van Persie bu görüntü dünkü karşılaşmadan değil, dünkü maçtan değil. Ben de diyorum ki evet dünkü maçtan olmadığını biz de biliyoruz. Ama birisi yedek kulübesinde gole sevinmezken öbürü Mario Gomez yedek kulübesinden çıkıyor, gidiyor gole seviniyor. İki futbolcu arasındaki farktan bahsediyoruz. Bu kadar basit.
Çok net.
Tamam da bu adam ilk haftalar bu işin ilk haftalarda böyleydi zaten, oynamıyor diye mutsuzdu adam.
Ertem'ciğim, çok net
E de,
Dün de mutsuz muydu mesela?
anlatayım mı? Çok net anlatayım
e
Dün de mutsuz
mı?
siz söylüyorsunuz mutsuz diye.
muydu?
Tabii ki mutsuz diyorsunuz.
Hayır dün dün